Merhaba gençler ve her daim genç kalanlar. Bakın beni bilirsiniz, beni tanırsınız. YouTube'a video atmak mı? Aklımdan bile geçmezdi. Her şey bugün Zafer'in şu videosunu izlediğimde başladı. Bu videoda Zafer gidiyor işte Ecem neymiş bir dakika. Ecem Taşar adındaki kadının videosunu izliyor falan filan ve sonra yorumluyor. Videonun yarısına geldiğimde dedim ki ben gideyim de şu kızın bir içeriklerine bir bakayım. Önce aynı videoyu izleyerek başlıyoruz. Kız kocasına sürekli bir şeyler söylüyor. Ben bu kızı gördüğüm andan itibaren hiç beni çekmedi. Sürekli kaçtım. Ne dinledim ne bir şey yaptım. Videoya başlıyoruz. Kız bir anda şöyle söylüyor. Sabahtan akşama kadar osursam yine de beni sever miydin? Diyor. Bakalım nasıl söylüyor bir bakalım.
Akşama kadar osursam yine de beni sever miydin?
Evet karıcığım, tabii karıcığım, tabii karıcığım falan diyor. Ben videoyu biraz size açıklayayım. Kız bir anda diyor ki bir anda poker oynasam, bütün paranı yesem, aileni borca soksam sever miydin? Bu da diyor ki mutluysan yapabilirsin karıcığım. Kız diyor ki cinsiyet değiştirsem ama yine de senden hoşlanıyorum. Yani bu defa sıra bende desem yine de sevgili olur muyduk? Yine de beni sever miydin? Bu diyor ki tabii karıcığım, hemen karıcığım, lütfen karıcığım <laughs> falan diyor. Beni beni terk etme karıcığım falan diyor. Sonra ben merak ettim, bu adam rol mü yapıyor? Bu kadın rol mü yapıyor? Kim, neyin nesi merak ettim. Çok değil. iki üç Reels aşağıya kaydırdım sayfasında ve şöyle bir şey buldum.
Kocamla nasıl tanıştık? İşte o gün geldi.
How I Met Your Enişteniz diye bir şey yapıyor. How I Met Your Enişteniz'le nasıl tanıştık son kırk altı bölüm boyunca falan filan diyor. kırk altı bölüm boyunca sadece bu videoda bahsediyor. Nasıl tanışmışlar? Bakın dinliyoruz. kırk altı videoluk seri finalinde tanışıyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Evet.
Üniversitedeyken aynı okuldaydık. Hatta aynı bölümden mezun olduk.
Çok iyi.
Tabii ben üstten ders alıyordum okul erken bitsin diye.
Harika. Zeki kız.
O da okulu yedi yılda bitirecekti.
Çok iyi. Rahatına bakmış adam. Ben de olsam ben de öyle yapardım.
Dolayısıyla aralarda ortak derslerimiz oluyordu. Okulun ikinci sınıfındaydı sanırım. Bir yaz okulunda ortak bir dersimiz vardı. O dönem başladı arkadaşlığımız. Ama sadece birbirine notlarını veren, sınavlardan konuşan iki arkadaştık. Ve ben hayatımın hiçbir aşamasında onunla olmayı hiç düşünmemiştim. Çünkü o dönem zaten sevgilim vardı. Ve sonrasında onun da bir ilişkisi olacaktı. Yani arkadaşlığımız boyunca aklımdan hiç böyle bir şey geçmemişti. Hayatımı size anlatamadığım o üç olaylı yılında hayatımdaki kişi yüzünden zorlu zamanlar geçiriyordum ve bir yandan da okulu hızlıca bitirmeye çalışıyordum. Yaşadıklarımı da çevremdekilere de okuldakilere de hiçbir zaman anlatmıyordum. Her şey bir an önce olsun bitsin istiyordum.
Ben burada bekliyordum ki Ali'yi anlatıyordum sadece. Ali beni dinliyordu falan. Ah, Ali onları kaçırmış.
Sonra
Acaba onları dinleyen erkek kimdi? Ah ah ah.
nihayet okul bitti. Yine olaylı bir şekilde. Sonra ben İstanbul'a geldim. Önce bir işe girdim. Sonra oyunculuk eğitimi alıp reklam filmi falan derken sonra şirket beni İngiltere'ye gönderdi. Ama kardeşim çok hastalanınca ve birkaç bir şey daha olunca mecbur geri
O birkaç bir şeyi çok merak ettik yani şu an. Aklı selim herhangi bir insan anlatamayacağı bir şeyden birkaç bir şey oldu ya falan demez. O konudan bahsetmez bile. üç gram aklı olsun yeter.
döndüm. Ve işte hayatımın en zor günlerinden birinde Facebook'tan bir mesaj geldi. Ali'ydi. İstanbul'da polis okulundayım. Bu
<laughs> Bak bak Ali'ye bak, Ali'ye, Ali'ye bak. <laughs>
hafta sonu görüşelim mi? Ben de
Ali gitmiş Facebook'tan bu kız dönmüş mü, gitmiş mi, gelmiş mi? Her şeye bakmış.
çok arkadaşça bir görüşme olacağını düşünerek olur dedim.
Ali fırsattan istifade. Hadi bakalım.
Görüşelim. Taksim'de bir yerde oturduk, başladık sohbet etmeye. Saatlerce konuştuk. Bir sürü ortak hayalimiz olduğunu görünce
Bak yüzde yüz eminim ki Ali denilen arkadaşımız Facebook'ta bu kızın paylaştığı, gönderdiği hayali mayal ne varsa okumuş. Sular seller gibi ezberlemiştir. Yok benim şu hayalim var, gitar çalmak istiyorum. <laughs> Ne kadar ortak noktamız var <laughs> falan demiştir.
şaşırdık. Eskilerden, yenilerden, gelecekten söz ettik. Polis okulunda biraz ailesine inat başlamış ve aslında polis olmak da istemiyormuş. Neyse uzun bir
Ali sadece seninle birlikte olmak istiyordu falan.
sohbetin ardından beni metroya bırakırken merdivenlerde kendine çekti ve öptü.
Oo, ho, ho, Ali'ye bak. <laughs>
Oo, bunu beklemiyordum doğrusu <laughs> diyerek ona karşılık verdim ve o gün sevgili olmuştuk. Ben yaşadıklarımdan çok ders aldığım için kontrollü gitmek istiyordum.
Bak bak, zeki kız zeki. <laughs>
Ali ise fena halde tutulmuştu.
Yapma Ali oğlum, yapma ya. Yapmayın şunu ya.
Üzerime titriyor ve çok güzel
Oha. <laughs>
seviyordu. Ve ilk haftadan tutturmuştu evlenelim evlenelim diye.
Ali. Ali.
Dedim dur, ben evlenmeyi hiç düşünmüyorum ki. Ama sonra Ali'nin ataması olacak ve asla yapmam dediğim bir şey yapacaktım. İşte eniştenizle böyle tanıştık.
Enişteyle kırk altı bölümdür anlattığı hayat hikayesinin sonunda otuz saniye vererek eşini sadece otuz saniye anlatan bu kadına teşekkür ediyoruz. Aa tabii son bir sürprizim daha var arkadaşlar. Cem'in profiline girince bakın ne görüyorsunuz. Bak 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 bak. Kim bu? Kim bu yakışıklı? <laughs> Ya imposterımız da ortada. Hop, sırada bana gelen videolardan bir tanesi var. Bu durumu birçoğumuz yaşadık, birçoğumuz yaşayacak, birçoğumuz yaşadı, nefret ettiği hayattan soğudu. Ama buradayım. Ben de bu durumla yıllar evvel karşılaşmıştım arkadaşlar. Bakın neler oluyor.
Bir hanımefendiyle, hop sesi açmayı unutmuşum. Bir hanımefendiyle tanışmaya giden bir centilmen görüyoruz. Selamun aleyküm diyor. Türkçe'ye çevireceğim ben size bunları.
Excuse me, I have a question.
Selamun aleyküm, nasılsın kardeşim diyor. Kız da diyor ki, kız daha bak bir şey diyemedi. Adam diyor ki, <laughs> diyor ki elhamdülillah çok mümin bir kardeşimize benziyorsunuz diyor.
I think you're beautiful. What's your name?
Bak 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 bak. Ya şu iletişime bu yakıştı mı? Tabii ki de özür dileyeceksin. Böyle bir muamele olamaz çünkü. Sen nasıl bu kızla arkadaş olabilirsin? Peki şu kızın yatışa ne diyorsunuz <laughs> arkadaşlar? Şu güneşleniş, evet.
Okay. Excuse me, guys.
Bak bak bak. Belli değil mi tip? Belli belli. Ama bakın şu kıza.
I had to confess something.
Kıza da bir şey demiyor bak. Şu şok normal bir şok değil. Keşke bu kızla tanışsaydım.
I, I think you're gorgeous.
Bak bak bakın normal değil. Bak bu mesela tebessüm edecek, mutlu. Bak görüyor musun?
What's your name?
Şunun rahatlığını görebiliyor musun? Şuna bak.
Who the fuck are you, bitch?
<laughs> Kesinlikle what the fuck are you? <laughs>
You're interrupting us.
Next time I'll just come with a donut. Excuse me, I, I
Yani ortamın en az ilgi çeken hanımefendisi, en çok ilgi çeken hanımefendiyi sürekli bir koruma içgüdüsüyle saçma sapan hal, tavır, hareketlerde. Yani bu hanımefendi bunu kıskanıyor.
I had to confess
Kıskandığı için dekolte son model.
something. I think you're gorgeous.
Makyaj son model. Ama bakın bu kızın saf duyguları doğal olarak yaklaşamıyor.
Oh, yeah, she is. She's had a boyfriend for like five years.
Oh,
Bu bu kadar yıldır şöyle falan filan diyor.
no, that's okay. I was talking to her, not you. I know you have a boyfriend.
No, no, no. No, I'm letting you know she has a boyfriend.
Oh, but she can talk for herself.
I, I, I'm, I'm reiterating what she just fucking said.
All right, relax. You don't get that. You don't get to talk, okay? You're too.
Yeah, I absolutely do.
You already look big enough. Don't talk big, too.
<laughs> Bana gelen videolardan devam ediyoruz. Aynen Hako'yu bana birçok kişi gönderdi. Abi yorumla, abi yorumla. Bir bakalım. Ben Hakan'la takipleşiyordum. Yukarıda bir videosu var. Onu görünce artık takipten çıktım. Bakalım.
Dakika sonra foto çeksen olur mu? Dur be ya, nereye gidiyorsun? Abi dur abi. Hızlı hızlı hızlı. Tamam bak bana göster, arkadaşına göster.
Hakan'ın alameti farikası yaptığı edit. Bu kadar.
Şu senin kartın bu. Gördün. İstediğin gibi karıştır. Al önü ar şey. T D K gruptan
T D K.
elendi. Bu mu? Ay. Bu. <laughs> Doğru mu bildim? Peki.
Bak Hakan'ı izlerken ben bir şey oluyorum ya. Konuş artık, aksın muhabbet. Şu gerginliği azalt falan oluyorum. Akmıyor. Akmıyor, gitmiyor yani.
Size ben Bir cevap soracağım.
eğlenmiyor insanlar. Bak yanındaki arkadaşı Eğlenmiyor, kız eğlenmiyor.
Instagram'da alsam olur mu?
Herkes başka bir şeye odaklanıyor. Ne olacak şimdi?
Ya o o kadar sihirbazlık
Bak o kadar sihirbazlık ya. Bunlarla uğraşmayın. O kadar sihirbazlık yaptım da bilmem ne falan. Aman.
Yaptım ya.
O vermek isterse versin.
Niye?
Niye?
Of bak uzatma abi. Gerek yok. Hiç sıfır. Bu kadar emek vermene de gerek yok. Sihirbazlık yapmaya çalışmana da gerek yok. Gerek yok. Minimum efor. Minimum efor. Evet, devam.
Niye niye?
İlişkim var.
İsmi ne? Sevgiline.
Niye soruyorsun?
E, olmadığı için.
Hayır var.
Tam ne? Aklına bir erkek ismi gelmedi.
Ah. E birçoğu parodi zaten bunların. Farkına varıyorsunuzdur. Bu da tamamen kurgu. Az daha ifşa alıyordum. Şu video baya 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 bu çekim için mi yardımcı eleman arıyordun? Kurgu olsa yüzleri ve sesi değiştir mi, değiştirir miydim sence? Bak şunu unutmayın, evet.
Seç bakalım bir kart. Çok seri. Para falan değil bu. Hadi yapabilirsin. Aldın onu. Gösterme bana. Kendin bak. Alayım şöyle. Ben hiçbir şekilde bakmıyorum karta. Karıştır. Merhaba abi. Merhaba.
Mesela şöyle bir, bir fanınız...
Oyun mu oynuyorsun abi?
Aha.
Al tamam, çaktırma.
Bu mu? Bu harbi mi?
Senin ismin Hakan değil mi abi?
Aynen kanka. <laughs> Susana.
Lan bir sus lan.
Ben seni Instagram'dan tanıyorum. Çekim falan. Bak sil sil sil. Önceden misin?
Bir siktir git lan! Bir siktir git!
Ee, şey, Instagram'dan alma şansın var mı?
Hakan değil mi abi, biliyorum ben.
Evet evet.
Çok biliyorum abi. Gözünden tanıdım ya. Önceden var ya, Instagram'ı izliyordum.
Oğlum bir sus lan.
Neyse abi.
Şöyle istek attım.
Gel istesen vermez değil mi abi?
Bu adamı tanımıyorum.
Şu videosunun dızı arkadaşlar.
Yes, I'm a coach. I teach guys how to be confident.
Oh, you like the more girl.
Appreciate you, brother.
Oh, these are the...
Please stop. Thank you so much.
Huh?
<laughs> yes, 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 yes.
No, these are the... oh, sorry, Sorry.
Olay bu. Bak hiç uzatmamış bile. Gerek yok ki. Gerek yok. Tristan Social'dan Dızmançı, evet. Gelelim son günlerde gördüğüm en eğlenceli videolardan bir tanesine. Herkes elini adamın dediği gibi vicdanına koysun.
Değerli arkadaşlar, oğluma bir kız istemeye gittik. Elime böyle bir liste
Bak şu ortam, her şey çok iyi. Açı, arkadaş, babası çok iyi, çok iyi. <laughs>
tuttular. Allah aşkına elinizi vicdanınıza
Herkes elini vicdanına koydum beyler, evet.
koyun. Burada kim haklı, kim haksız? Oğlum sosyal medyadan bir kızla tanışmış. Ankara'nın ücra bir mahallesi. Kıyıda köşede kalan bir gecekondu. Ben burada gecekondularda oturanları kesinlikle ve kesinlikle küçük görmüyorum, hakir görmüyorum. Ben de yıllarca gecekonduda oturdum. Gittik, tanıştık. Baktık iyi bir aile, güzel bir aile. Hoşumuza da gitti. Ondan sonra düğün ettik, bize kızı verdiler. Ama verdiler ama arkadaşlar şuraya bir bak.
İstek listesi geldi, evet.
Elime bu listeyi verdiler, gönderdiler. Dediler ki başlık parası beş yüz bin lira.
<laughs>
Ya nasıl beş yüz bin lira? Ya bu devirde başlık parası mı kaldı?
Haklı.
on tane bilezik otuz gram. Ya ne demek otuz gram on tane bilezik ya? Ya ben sekiz dakikacın, altı dakikacın. Belki imkanım çok fazla, çok dakikacın. Ondan sonra Hint küpesi. Arkadaş bizim küpelere ne oldu da Hint küpesi var ya? Bir bak bir bak. Madonna kolyesi.
<laughs>
Orta boy. Abi Madonna
Orta boy az olmuş. Büyük boy olsa daha iyi olurmuş.
kolyesini ben ne diyeceğim? sekiz çeyrekli bilezik demişler. sekiz çeyrekli bilezik ne demek ya? Ondan sonra üç çeyrekli yüzük. Hem de üç tane. Ya arkadaş ben kuyumcu dükkanı mı açıyorsun ya? Ben burada
Adam haklı beyler.
bir çocuğa vereceğim, bir düğün yapacağım ya. Ondan sonra gümüş kemer. Kapı arası yarım altın. Kapı arası ne?
<laughs> Bak saydıklarının çoğunu da bilmiyorum. Kapı arası yarım altın ne acaba?
Ben hiç duymadım ya. Kapı arası yarım altın. Yarım metre Halep zinciri. Arkadaş ben kimi bağlayacağım? Beyaz eşya. Gri renk.
<laughs> Şu çok iyi değil mi ya? Çok, çok iyi değil mi ya?
Parantez açmışlar. Çamaşır makinesi yirmi beş kilo olacak.
<laughs> Bak çocuk da patladı bak arkada.
Arkadaş bunu temizlememiş de diyorsun ya. İki kişiler bunlar. yirmi beş kiloluk çamaşır makinesini ben ne edeceğim?
Patladı arkada çocuk.
T V ünitesi. Ha bir de gelin adayının teyzesi, kocası rahmetli mi olmuş, ayrılmış mı bir şeyler olmuş. Üç tane de çocuğu var. Ve bunun düğünde giyeceği kıyafetler, şunlar bunlar. Gelinin kız kardeşine iki tane bilezik. Torunlara düğünde giyeceği bilmem şunlar bunlar. Ve bir de yazmışlar ki oraya evdeki dört tane çocuğun okul masrafları. Bu ne ya? Böyle
<laughs> Şu bakış.
bir listem olur. Arkadaşlar dininizi, imanınızı, elinizi vicdanınıza koyun. Böyle düğün mü yapılıyor ya? Ondan sonra çocukla evlenmiyor, çocukla evlenmiyor. Nasıl evlenecek? Şu liste zaten kaç milyon tutuyor ya. Kapatın ya.
<laughs> Buraya kadar izlediyseniz sevgili dinleyicilerim, beni seven insanlar, kanalıma abone olup videoyu beğenmeniz benim için harika, harika. Gerçekten şu beğenileri arttırmak istiyorum. bin izleniyor, yirmi like var. Olmaz olmaz. Aramızda arkadaşım zaten bir tane beğensen kim gidip de bakıyor beğeniler, videolar listesine, zımbırtısına. Boş ver abi, bas ya, herkese bol keseden ver ya. Herkesin gerçek yüzünü gördüğümüze göre. Bana Instagram D M'lerinden falan bu tarz videolar bulup atabilirsiniz. Twitter linki falan filan her şeyi gönderebilirsiniz. Böyle iki haftada bir, ayda bir yapalım bu tarz bir video. Eğlendim ben. Umarım eğlenmişsinizdir. O halde bu video daha fazla uzamaz. İyi günler, iyi akşamlar, günaydınlar, tünaydınlar veya artık günün hangi zaman diliminde bana zaman ayırdıysanız. Dikkat edin kendinize. Seviliyorsunuz. Bay bay.
I see the crystal rainbows fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my mind. When I think of you sometime, I wanna spend some time with you. Just the two of us. We can make it if we try, just the two of us. Just the two of us. Just the two of us. Building castles in the sky, just the two of us. You and I.